Selamlar arkadaşlar. Rimworld'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün birazcık daha kolonimizi toparlamaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Liv ablamız da iyileşti kendisi. Birazcık hala bağırsak paraziti var ama kendisi ayaklandı. Bizi üzmediler. Jack de ona keza, o da ayaklandı. Onun da bağırsak paraziti devam etmekte. Kendilerinin tedavileri sürüyor. Önemli olan tedavilerin sürmesi. Şimdi şöyle yapacağız. Öncesinde depomuzu genişlettik zaten. Depomuzu genişletmemize rağmen şuralar kaldı. Bir tek şuraları bir alacağız. Birkaç emir verdim. Şuraları, kanları falan, kusmukları falan temizlesinler diye şuradaki bölgeleri de temizleteceğim. Onun dışında şu kan lekeleri de gidecek. Kırmızı tıbbi ilaçları toplamaya gidiyor. Kırmızıya birazcık daha buraları kazdırmayı düşünüyorum. Buraları falan kazmasını isteyeceğim kendisinden. Şuradan bir yol çıkartıp buraya da bir oda tarzı bir şey yapacağım. Hatta yemekhaneyi buraya kurabiliriz. Buraya da başka bir oda tarzı bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani üretimhaneyi şuraya kurmayı düşünüyorum. Şuradaki üretimhaneyi şuraya taşıyacağım. Elektrik kablolarıyla geçecek. Onun dışında başka da bir planımız, projemiz yok. Bakalım olaylar nasıl gelişir, nasıl gelişmez bilmiyorum. Bir başlayalım bakalım, devamı gelsin. Tospağı var şurada. Şu tospayı bir avlasak mı? Ha, bu arada Liv'e avcılık şeyini vereceğiz. Pardon. Liv önce kurmalı tüfeği kuşansın. Temizlik yapmadan önce. Evet gençler, şurayı bir temizleyelim artık, yeterin. İyice pislik içinde yüzüyoruz. Buraları bir temizleyebilirsen teşekkürler. Jack bu arada inşaat sektöründe 10 numara olmaya devam ediyor. Hala 1 numara kendisi. Buradan da gördüğünüz üzere inşaatı 8 oldu. Tarım alanında da iyi ilerliyoruz ve birkaç değişiklik var. Bunlar renkler sarı olmuş. Yapamayacakları kişisel özellikler. Bunlar eskiden beyaz gözüküyordu. Yeni gelen DLC ile birlikte bazı şeyler değişmiş. Burası tertemiz. Hapishanemizi birazcık geliştireceğiz şu tarafa doğru şöyle. Bu kısmı nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Buraya bir şey yapamıyoruz. Şu kısma tam bir şey yapamıyoruz. Orayı nasıl yapabilirim bilmiyorum ama yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlara belirtirseniz güzel olur. Jack biraz temizlesin bakalım. Birazcık hızlandıralım. Liv'i avcılığa verdik tekrardan. Liv tekrardan birazcık hayvan avlama işine girsin. Buradan da mimariden de yapı. Aa, yerler değişmiş. Ha, bak bak. Kalker şurayı neyden yapmıştım ben? Çelikten yapmıştım. Tamam, orası çelikten olmaya devam etsin. Jack harikasın. Manitalar böyle yatıyor. Manitalar böyle yatar. Geziyor diyor. Kim geziyormuş? Zihao. Tarımı çok iyiymiş. Savaşamıyor ama. Ya yazık. Savaşamıyor. Hayvancılıkta iyi. Tarım ve aşçılıkta iyi. Saldırgan, itfaiye yapamayacakları, duyarlı ve sosyallik yapamıyormuş. Ateş manyağı, kimyasal düşkünlüğü var ve sofuymuş. Sofu insanın kimyasal düşkünlüğü olur mu kardeşim? Ne kadar tezat bir insan. Priest'miş bir de. 5 yaşında vahşi kadın. Sen istediğin kadar takıl kardeşim orada. Böyle bir haritayı da gezmek istiyorum. Ölen ya da ölü hayvanlar oluyor. Onları yakalıyoruz. Direkt alıyoruz. Güzel oluyor. Buradan bir granit şeylerini alalım. Şöyle alalım. Granitleri şöyle alalım. Şuradan şuraya kadar 9 haneli bir granit şey çıkartalım. Yapıdan da çelik duvarlarla tekrar devam ediyoruz. Buraları da kaplayacağım. Buraları da kaplayacağım. Buralar toparlanacak. Bakalım, yapmaya çalışıyoruz bir şeyler. Liv'e helal olsun ya. Liv valla çok güzel avcılık yapıyor yani. Alpaka Alpakayı avladı, helal olsun. Buraya bir depo alanı yaptık. Sadece yığınlar olarak belirliyoruz. Granitlerin hepsini bir taşısınlar. Devasa heykellerden granit yapabiliyor. Bir tane de devasa heykel yapsın bakalım. Görelim nasıl yapacak. Her erkek kolonist kendi kendine endişeli ve kızgın hissediyor. Uzaktaki nefret dolu bir makine hareket ediyor. Yalnızca erkek cinsiyetini etkileyecek. Nerede o? O makine nerede? Burada bir yerde. Burada gümüş cevherleri var. Gümüşleri bir alabiliriz para getirmesi için. Nerede acaba? Makine mi düştü bir yere? O geçen bölüm bir patlama olmuştu. Acaba o patlama bu makineden mi kaynaklı? Cevherleri bir kastım bakayım. Kırmızı. Liv'in iş programına şeyi de ekleyelim ya. Sanatkarlığı da. Zanaatı ekleyelim. Bir dakika. Zanaatı ekliyoruz. Dur. Liv. Ahşap elektrikli makineye öncelik vereceğiz şimdi Liv'de. Bir sonraki gün böyle taciri geliyor. Gelin bakalım. Bu sefer hazırlıklıyız. Bu sefer hazırlıklıyız ama tıbbi malzeme var hiç ellerinde. Tıbbi malzemelerini de alacağım. Birazcık takılın burada. Hadi bakayım. Açlık var. Yiyecek varsa yiyecek de alabiliriz. Liv ve Alberto'nun 7 sosyalliği var. Alberto şu an geziyor. Uyanık. Hemen şurada konuşalım. Hangisi o? Evet. Yiyecek. Heykelleri şöyle bir vereyim. Hemen küçük heykel. Mükemmel mükemmel. İyi iyi güzel heykeller. İyi para getirdi. Kölelere mi bakmak istiyorum? Madencilik, hayvancılık, sosyallik. Hızlı yürüyücü, yavaş öğrenen diyor. Bunu geçelim. Andy nasılmış? Andy'nin inşaatı 10. Psikik olarak hiper hassas, uyanık. Tarım yapamıyor Andy. Nişancılık ve inşaatta iyi, kültürü iyi, temizlik ve çiftçilik yapamıyormuş. Andy'yi bir değerlendirebiliriz. 1767'ymiş yalnız. Connie. Connie tam bir doktor. Tam bir doktor. Aslında Connie'yi alabiliriz ya. Connie ne kadarmış? 1397 diyor. Connie'yi alsak 500. Başka ne satabiliriz ki sana? Bileşen satsak. Bileşeni kazabiliriz arkadaşlar. Bileşen sıkıntımız yok. Yukarıda sıkıştırılmış makinelerden hemen bileşeni çıkartırız. Connie'yi atıyorum aramıza ve bunu bir yatak değil, yatak sahibi olarak da Connie. Connie nerede? Connie aramıza hoş geldin. Senin sanatın kaçtı ya? Sanat ve doktor. Sanat bizi ileri taşıyacak arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Sanat bizi ileri taşıyacak. Connie gayet iyi. Bir de arkadaşlar şuradan alan bölgesinden ev alanlarını var. Ev alanlarında şurayı kaldıracağız. Burada olan her şeyden Alberto da sorumlu. Alberto'yu evden çıkartmıyoruz. Kendisi araştırma ve geliştirme uzmanımız. 19 saat sürdü. Hediye geldi. Tıbbi araç gereç. En sevdiğimiz işte bu ya. Bize lazım olan bu. Aslında o inşaatçıyı da alabilseydik çok güzel olacaktı. 5 kişiye çıkardık. Oni harikalar yaratacak şimdi bize. Mısır bitkisinde küflenme. Evet. Şimdi Jack bunları sen bu olduğu zaman arkadaşlar tek tek kesmemiz gerekiyor. Gel buraya, bırak onları. Harikasın. Diğerleri tamam, sıkıntı yok. 10 tane değil daha kardeşim. Liv'cim sen bunlardan bize 100 tane olana kadar yap. Şurasını unuttuk. Liv aygırı aldı getirdi, vallahi kesiyor. Aygır diyorum. Aygırdı galiba bu. Çeliğimiz azaldı ciddi bir biçimde. Oo, burada buraya da sıçramış. Buraya da sıçramış. Saldırı geliyor galiba. Aynen saldırı geliyor. İki kişiler. Gençler. Görevlendirme iptal. Herkes şöyle bir dizilsin. Şöyle bir dizilin. Koş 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 koş. Biraz sert bir savaş olacak. Bir tek kırmızı mı dışarıda kaldı? Tüh. Kırmızı da şurada dursun. Evet. Evet. Live dikkat.
Buffalo. Evet evet alıyoruz. Evet çok güzel. Ölmedi herhalde. Aynen bu öldü. Tamam Jack yumruk yemişsin. Tamam bir şeyin yok. Herkes normal görevine dönebilir. Alberto sen bunu göm. Connie esir al. Bunları satarız ve kurutulmuş yiyecek de çıktı kendilerinden. Şuraları da bir temizleyin bakalım. Saldırıyı atlattık. Kırmızı da büyük ihtimalle şuradaki gümüşlere gidiyor. Burada kelepçeli ve yavaş bir şekilde uyuyor. İhtiyaçlarından bakalım. Biyografi. O bayağı iyiymiş. Bak madencilik, zanaat, tıp, kültür her şey var. Suçlu sayılması 20 saat içinde sona erecek. Kaçış denemesi asla yapmıyormuş. Güzel. Tarla bölümümüzde bir sıkıntı var. Jack harikasın. Hem onu yediriyor hem kendi yiyor. 6. kolonistimiz bakalım. Enfeksiyon mu? Ne gibi bir enfeksiyonu? Alberto ve Jack değil de Jack ile Connie artık doktorumuz olsun. Tarla işini bir... Tamam böyle hepsini seçtik ve hepsini halledecekler. Bağırsak paraziti herhalde şu %300'e geldiği zaman bitecek. Burayı hastane yapacağız. Evet şunları. Ekme ekme ekme. Ekme. Ekim yapmaya izin vermiyorum. Ekme lan ekme ya. Of. Aa Ziya'ya bak. Zio koçum. Seni de mi alsak acaba? Liv şunu bir bulamaya çalışma ya. Evcilleştir. Vahşi kadınlar. Vazgeçtim. İptal. Sen ne durumdasın? Mahkum kardeş. 88 gün sonra hapishaneden kaçış denemesi yapacak. İletişim yok. İnfaz et. Direncini düşür. Direncini bir düşürelim. 11 direnci var. Tamam. Taşıma kapsülü. Yakınlık. Oressa. Oressa. Uzay mültecisi. Tarım 11. Madencilik 7. Tıp 10. Farmcıymış. Yetenekli medyalık almış. Evamlıymış. Saldırganmış. Entelektüellik yapamıyormuş ve saldırganlık yapamıyormuş. Oressa. Oressa neresi acaba? Kaç dakikada öleceksin? 12 saat içinde ölecek. Alberto bunu bir soy be. Alberto gelsin soysun bunu. Gel bakalım Alberto soy bunu bir. Cıbıldak bıraktık. Jack bunun büyük babasıymış. Abi Jack bunun büyük babasıymış. Dur dur. Alberto gel, ne yaptın? Alberto abi ya Allah aşkına bakmadık ya buna. Şuraya bir tane daha yatak atsak. Jack'in torunuymuş o kadın ya. Dur dur. Şuraya bir tane daha yatak atsak şöyle. Onu alırız. Jack çabuk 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 yap onu. Çabuk yap onu. Connie. Connie koş esir al. Kadın çıpıldak ya. Çıpıldak yatıracağız onu. Yapacak bir şey yok. Alberto ev dışında şey alan diyor. Taşı bunu. Bunu da taşı. Güzel. Harikasın. Harikasın. Bunu da direncini düşürelim. Orsera ile artı 12'ymiş. Orsera ile artı 12 ilişki kazanacağız. Orsera ben şeyi nereden bakacağım? Fraksiyonlar. Ha, fraksiyonlardan Orsera. Burasıymış Orsera. 80'miş başkonseyesi. Bu insanlar 10 yıllardır veya da 100 yıllardır burada yaşıyor. Onu dünyaya getiren teknolojinin çoğunu kaybetmişler. Ateşli silahlarla kendilerini savunuyorlarmış. Birbirlerinin birliklerinde barbarlık akarmış. Biz Jack'in torununu vermeyiz aga. Soyduk ama vermeyiz yani. Serbest bırakmadı tamam ay artı 12 ama Jack'in torunu yani. Tarım bak. Tarım yapıyor. Madencilik var. Savaşamıyor ama olsun. Liv'cim sen burada birazcık dikiş nakış mı yapsan ya? Liv'de zanaat, avcılık, aşçılık. Yiyecek durumumuz ne alemde? Bitmiş. Harika, muhteşem. Şu an tarladan da şey alamıyoruz. Bunları bir asat edelim. Abi atları avlayacağız. Yapacak bir şey yok. Buraya birkaç tane daha mezar yapalım. Çok oldu. Çok oldu. Bunları bir kaldır buradan, evet. Şimdi avlanabileceğimiz şeylere bakıyorum ama abi bu atları bir avlayalım ya. Burada ne ölmüş? İndi ölmüş. Al bunu da. Uyandığı gibi buna hemen göndereceğim. Bunu alsın. Kışta geliyor. Çok sıkıntı. Aygırı avlamaya öncelik verelim.
Bak önün... Aha kaçtı. Kaçtı lan. O da kaçtı. Jack koş bunu taşı. İndi nereye gitti lan? Bir kolonist boşta mı? Alberto neye boştasın sen? Alberto araştırma yapalım. Aa Alberto lütfen. Araştırmadan uzun kılıçları araştırıyorduk. Alberto'cum Jack'te ve... Lan Jack ne yaptın? Taşısana şunu. Abi şu yiyecek problemini çözemedik ya. Vallahi yiyecek problemini çözemedik ya. Şu yiyecek problemi... Çiğ yemek yedim ya. Ay Allah'ım. Çiğ yemek nedir ya? Oğlum çiğ niye yiyorsunuz ya? Allah Allah. Çiğ niye yiyorsunuz? 60 günü var. Bunun direncini kıracağız. Ekipten sen gardiyanlık yapabiliyor muydun? Jack yapıyor. Yo, Jack yapıyor gardiyanlığı. Alberto da yapabiliyormuş gözlemleme. İyi tamam yapsın. 3 tane gardiyanımız var zaten. Çatır çatır götürürüz. Kes ha. Şunları kesin artık ya yeter. Lan yedirme onu. Lan Koni yedirme onu. Niye yediriyorsun oğlum? Hayvanı yedirdi hayvan. Lan oğlum niye yediriyorsun? Ya Liv Allah aşkına. Şunu kes. Abi niye ki? Ne oluyor ya bizim çocuklara? Odunumuz yok. Odunumuz yok. Odunumuz. Odunumuz yok. Tabii ya. Kesin şuradaki ağaçları kesin. Kesin bakayım. Şunları da kesin. Şuraları da kesin. Hadi dağıtın buraları hadi. Herkes oduna. Herkes. Herkes oduna. Adama çiğ eti yedirdiniz. Allah sizin cezanızı vermeye. Şimdi 65 tane odun oldu. Çatır çatır yapacak. Tamam bir dakika şimdi şöyle yapacağız. 4x güzel yemek pişir. Güzel yemek pişir 4x. Tamam var zaten. Güzel yemek değil la. Basit yemek. Basit yemek. Allah cezanı vermiyor. 100 tane oluncaya kadar yap. O odunlar var ya, odunların hepsini istiyorum. Odunların hepsini toplayın. Kalın kıyafet gerekiyor. Liv. Vallahi patladık patlayacağız. Abi yabanda bir şey var mı? Bum faresi var. Bum faresi boş ver. Öldün mü ya? Hipotermi olmuş. Çocuk hipotermi olmuş. Dur. Bir tane daha çelik yatak. Jack uyandın galiba. Gel hemen. Yürüyecek hemen onu yap. Tamam bir anda 3 kolonistimiz birden olacak. Esir alıyoruz. Liv'cim elektrikli şeylerden yapıver. Diayo bak seni orada tutuyoruz. Neden tutuyoruz? Sor bakalım neden tutuyoruz? Yalnız yiyecek çok büyük sıkıntı. Ziyaretçiler geldi. Belki bir şey vardır bunlarda. Belki bunlarla bir iletişim kurabiliriz. Enerjimiz yok. Elektriğimiz yok daha doğrusu. Hadi Alberto kalk hemen. Alberto kalkmış. Tüccara koş. Ne kadar? 398'imiz var. Yiyeceğiniz var mı? Paketlenmiş yiyecekleri var. Ona gerek yok. Bir gereç. Ona da gerek yok. Heykelleri bir okutalım. Alın size heykel. Tüccar anlaşını tam olarak karşılayacak gümüşe sahip değil. Yine de anlayışlısın mı? Hayır tabii ki de anlayışlı değilim kardeşim. Hayır tabii ki anlayışlı değilim. Anlayışlı olsam. Paketlenmiş yiyeceği alsam. Tamam şu an anlayışlı olabilirim. Evet anlayışlı olur benim. Bir gereçlerimiz 3 tane var. Bunları da bir alalım. Harikasın. Her yer kan oldu ama harikasın yine de. Ya kardeşim niye yapmıyorsun sen yemeği ya? Allah Allah. Şu basit yemek pişirden. Yap şunu 100 oluncaya kadar yap. 100 oluncaya kadar yap. Pişirmeme konusunda hala ısrarcıyız. Alberto 3 kişinin arasına giriyor yalnız. Onlar bir kısırırlarsa seni. Tutlamadık diye mi acaba? Tutla deseydik hapishaneye atacaktı direkt. Büyük ihtimalle öyle bir olay olacaktı. Neyse sıkıntı değil. Buraya üretimhane tarzı bir şey yapacağım. Yani şuraya kadar şöyle. Araştırma tamamlandı. Evet. Şimdi steril malzemeleri araştıracağız. En azından hastane için ideal olacak bizim. Eşekleri bir avlayabilir miyiz? Eşek eti yedireceğiz. Yapacak bir şey yok. Liv kardeşim neredesin? Buradasın. Hop. Vaşak saldırıyor. Kırmızı geç. Alberto sen de buraya gel. Koşun.
Alberto. Saldırın. Doktoru biraz tehlikeye attık. Çok güzel. Doktorcum bunu böyle bir öldür. Gebert doktorcum. O sen de herkes işinin başına. Hekime izin ver şimdi. Buradaki şey geçmiştir artık herhalde yani. Saçma sapan şey geçmiştir herhalde. Şu Buffalo hemen gelecekmiş gibi duruyor bak. Sen bunu bir koloniye kadar. Evet, kırmızı ekiyor. Bir tane görev etkin. Uzun yol. ASR diyor. Eşya zulası. Buraya bir gidecek mi acaba? Buraya kim gider abi? Liv gider. Jack gider. Bir de kırmızı gider. Değil mi? Kırmızı gider. Aynen. Alberto'nun silahını verelim kırmızıya. Bu görevi yapalım ya. Koni iyileşene kadar şey. Jack, Liv ve kırmızıyı o göreve gönderiyoruz. Yayı alsın. Neye üzüldün ya? Çok açsın. Anladık. Ama tarlayla ilgilenmiyorsunuz ki kardeşim. İnsan intikam mı alıyor? Lan oğlum. Abi bizimkileri dövüyor. Sakın lan şuna. Sakın lan. Sakın lan şuna. Adama bak. Esir al şunu. Adama bak. İnsan avcısı Zio. Dövdü yalnız ha. Çok vurdu. Ne oluyor? Kuma avcılık Liv. Hayda. Kaç. Kaç oradan. Liv gitti. Hadi bakalım. Vurma lan. Vurma lan. Yetişmeniz lazım. Yetişemeyeceğiz. Liv abla gitti. Hadi hayırlısı. Haydi hayırlısı. Gitti. Gitti. Yapma ya. Çok kötü oldu. Abi. Çok kötü oldu be. Yapın bir tane granitten lahit şuraya. Ay ay. Hayır, işin tuhaf şeyi silah taşım şeyde. Abi avcılık Jack'e kalacak. Çok üzüldüm ya. Gel buraya, onu alacağız. Buna bir tane taksak yeter. Bir tane taksak yeter. Gerçi üçünüz birden çakarsanız güzel olabilir. Alberto sen ne yapıyorsun? Yumrukla vuruyorsun. Sen git. Aa, niye saldıramıyorum? Avla. Ya Allah aşkına baş. Buna niye saldıramıyorum ben? Lan acil tedavi gerekliyor. Koşun. Hepsini tedavi et. Hepsini tedavi et. Jack çok üzgün. Jack çok üzgün ya. Jack'i durduramayacağız. Sarın sarın. Jack çıldırdı çıldırdı. Ah çıldırdı, her yere ateşe veriyor şimdi. Çıldırdı, yandık. Yandık yandık, çabuk itfaiye. İtfaiye yetiş. Jack çıldırdı ya. <laughs> Çok kötü oldu. Jack yemin ediyorum torununu yaktın lan. Oğlum yanıyoruz. Lan herkesi yaktı adam. Allah'ın yedi diyor. Koni'ye de yedirdi eşeği. Allah'ım. Söndür söndür söndür. Alberto ne yapıyorsun Alberto? Ya Alberto ya. Söndürün kardeşim, söndürün hadi. Burası yanacak mecbur. Jack çıldırdı ya. Jack daha zehirlenmesi, yetersiz beslenme. Buradan sonra artık nasıl toplarız bilmiyorum ama hani hiç olmaması gereken şeyler başımıza geldi. Şurada Vaşak Liv'e bir saldırdı. Bitirdi Liv'i ya. Bir tane ahşap lahit yapacağız. Hani granitten yapacaktık ama ahşap yapmamız lazım. Jack ayaktasın hazır. Şuna bir öncelik ver. Allah razı olsun ya. Illuminator. Yürüyebilecek boyuttaymış. Alberto'nun yanıkları var. Ya vallahi yemin ediyorum. Jack aşçılık yapar mısın? Kalk, bu iş burada bitmedi. Bizi lahit kolonist ata. Liv'i buraya alın koyun. Koni sen mi koyacaksın? Abi Liv'i koyacağınız mı ya? Tüket. Liv'i buraya koyar mısınız? Jack gelsin oğlum. Ya bu Puma var ya tam bir terbiyesiz. Ulan niye saldırdın kadına ya? Ne yaptı sana yani? Jack gene çıldırdı. Abi bizi Jack bitirecek ya. Bitirecek bizi Jack. Jack bitirecek bizi, yakın.
Jack yine çıldırdı ya. Jack müthiş. Uf oğlum, adamın ruh haline bakar mısın? Kötü beslenmiş. Ceset yemiş. Torunu mor öldü. Torununu sen kendin öldürdün. Yaktın. Yaktın yani. Kimse bir şey yapmadı. Abi yangın yangın. Alberto yangın. Nerede bu? Nerede bu gezgin? Gelsin gezgin gelsin ya. Gel. Kabul. May May geldi, May May. Hayvancılık var, madencilik var, sosyallik. Jack ne oldu? Jack her şeyi bıraktı. Saman tüccarı geldi. Tam en azından yağmur var şurada. Liv'i alamıyoruz ya. Jack aşırı yorgun olduğunu uyuyakaldı. Tamam. Uyusun zaten yani. Başka hiçbir şey yapmasın. Maymay'da inşaat var mıydı? Var. Bu Maymay'ın silahı varmış lan. Gel bakalım sen. Evet, heykelleri bir satalım. Yiyeceklerin hepsini alıyoruz. Sonra bitkisel ilaç alıyoruz. Bir tane boğa, bir tane de inek alayım. 742 diyor ya. 50 tane alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Kabul. İneğe izin ver. Yalnız orada bir hata yaptık gibi. Boğa almadık mı ya biz? İnek 1, inek 2. Tam boğayı almamışız, Allah kahretmesin. Neyse inek kalsın. Hepsine izin ver ya. Hayvancılıkla kim ilgileniyordu bizde? Hayvancılıkla Maymay ilgilenebiliyor. Maymaycı bunları bir bağlayıver. Onlarla uğraşmayalım yani. Maymay başka neler yapabiliyor? Madencilik yapabiliyorsun. Tarım yapamıyorsun. Tarıma aşinasın ama tarım yapamıyorsun. Güzel. Maymay taşıyıcılık yapsın. Kırmızı ve Jack yapmaz. Git yat oğlum. Git yat. Seni nasıl sakinleştireceğiz hiç bilmiyorum. 28 gün içerisinde sona erecekmiş. Arkadaşlar böyle olmaz yani. Var ya tam da şey yapmıştık. Kırmızının ne sağlık şeyi var abi? Eskisinin kaşındırıcı mahvolmuş. İnsanlar geldi diyor. İnsanlar gelir. İnsanlar gelmek için. Maymay'da ne var ya? Büyük yerli gömülmedi mi? Abi bunu gömmediler. Hala Jack'cim tamam Jack gel hadi artık gömeceksin, yapacak bir şey yok. Lahit'in içine koyayım dedim ama hah lahite götürüyor ya. Göm deyince göm oluyormuş o ya. Neresi gene ya? Batarya patladı. Haydi buyur. Jack toparladın mı lan? Toparlamadın. Nişanlı Liv öldü. Tamam yapacak bir şey yok ya. Vallahi bak şaşkınlık. Psikotik bir durumda etrafta geziniyor. Bu çöküş ruh hali, kötü ruh hali yüzünden oldu. Bardağı atıştan sonra arkadaşım Liv öldü. Abi vicdan yaptırmasana kardeşim. Sen niye vicdan yaptırıyorsun bize ya? Neden böyle yaptırıyorsun bize ya? Bu alanı yap. Bence artık şurayı kazabiliriz. Ya çok büyük bir kayıp yaşadık ya. Bizim için çok kötü bir oldu ya. Çok kötü oldu. Kaçamadı da şeyden. Tek başına kaldı orada. Çok kötü oldu. Şuraları da yapsınlar da. Belki tekrardan arkadaş bulursun be Jack kendine. Yani Jack için artık zor anlar yani. Hayat arkadaşını kaybetti yani. Jack'e şimdi işte yaptıramıyoruz artık. O da kötü oluyor yani. Vay arkadaş ya. May May da iyi geldi ya. Tam vaktinde geldi valla. Koloniye katılmak istiyormuş. Bundan sonra var ya kimseyle uğraşmayacağım ya. O kadının ahını aldık. Soyduk ya onu. Torununu. May May nereye gittin yattın ya? Neyse orada yat ya. Bak Jack karalar bağlı hala uzamadı depresyondan ya. 27 gün diyor ya. Lanet yerde kafamı dağıtamıyorum diyor. Tam işler tıkırında gidiyor diyorduk. Dedik daha doğrusu. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Elden hiçbir şey gelmiyor yani. Uyu Jack'cim uyu. Jack'e her şey serbest şu an. Döndün mü ve aramıza? Çalışasın yok ama Yıldırım fırtınası. Allah'ım her şeye bir şeyler bizi vuruyor. Nerede yıldırım fırtınası? Şuraya vuruyor. Ha. Tam oraya vursun ya. Bak May May geldi. May May ile birlikte inşaat sektöründe tekrardan yükselebilirsin. Buraları da alalım. Yangın söndürme ekibi hemen yangına müdahale edelim. Hemen. Evet aferin. Ben aslanlarım benim. Çatır çatır bak bak. Bak Connie ile Alberto bunlar da manita olurlar yakın zamanda. Birazcık sakinledik. Birazcık sakinledik. Bence iyi oldu yani. Aa bir dakika, Jack'i şuraya eksek ya. Eker misin Jack'cim şurayı hemen? Jack ama hepsini ekmen lazım yeğenim. Jack'cim bak hepsini eker misin şuraya? Ekilmedik yer kalmasın burada. Ayda yaktı bak şimdi. Gene delirdi çocuk. Delirdi oğlan gene. Ay, Alberto da yanıyor. Alberto. Connie koş. Connie koş. Neredesin Connie? Jack vallahi psikopata bağladın oğlum. Yeter. Yeter Jack'cim yeter yani. Bak hakikaten yeter yani. Hiç şey değil. Yakacaksın ya. Her yer odun. Vay arkadaş neymiş bu Jack ya? Odada saklanıyor mu? May May nerede? May May'a ne oldu gene May May? Daha sen oğlum yeni geldin ya. Kıskançmış. Başka birinin benden daha etkileyici olacak tabii. Adam evliydi lan. Adam evliydi. Ulan nasıl çelikmiş be. Bitiremedik ha. Ama bitmedi ya. Ne bereketli. Şurayı da alacağız. Şurayı da alacağız. Kolonistin tedavi ihtiyacı var. Şimdi Jack'cim sana nasıl tedavi yapacağız biz acaba? Onu hiç düşündünüz mü? Bu arkadaş nasıl girdi diyeceğim. Şuradan girdi. Bu arkadaş aç kalıp benim kankilerime saldırma olasılığı yüzde kaç acaba? Şimdi bir dakika. Şuraya artık tuzak yapacağım. Buradan belli çatır çatır giriyorlar. Buraya nereden tuzak yapıyorduk? Güvenlikten. Çelik olandan ver coşkuyu. 1, 2, 4. Kapılar yanlış yere gelmiş. Evet şimdi şurası şöyle. Buradan da bu şekilde ikili bir koridor yapalım. Artık savunmayı kuruyoruz. Jack'e rağmen savunmayı kuracağım yani. Yapacak bir şey yok. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Bir tane de buraya gerekli olan şeyi yapalım. Burası oluştuktan sonra sıkıntımız ortadan kalkacak. İnşaatı 9 oldu. Jack istersen tuzağa bas, öldür kendini. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Ben sana her şeyi yapmaya hazırım. Her şeyi yapmaya hazırız yani. Ben seni her türlü kabul ediyorum. Abi şu yemek şeyini çözmemiz lazım ya. Serilmeyen malzemeler de araştırıldı. Su havzası, otomatik kapı değil, renkli ışıkları geç. Bir dakika abi. Ağır ateş gücü. Bunu araştıralım. Ağır ateş gücünü araştıralım. Geri tepme makinalı tüfekler falan yapabileceğiz artık. Kırmızı da üzüntülü. May May nerede? May May burada. Güzel. May May burayı yapar. Jack'ten hayır yok şu an. Yani bir iki bölüm gider Jack'in böyle. Alberto öfke nöbeti geçirdi. Alberto sen niye öfkelendin oğlum? Açlıktan abi herkes şey yapıyor. Bunları keseceğim ya. Para verdik gerçi bunlara ama. Oğlum şunlar kaç gün gerekiyor abi? Allah aşkına patates 5.8. Bunda aynı mı? 5.8. Abi 5 gün dayanabilirsek çok güzel olacak. Ama Jack avlanamıyoruz ki. Jack şeyinden avlanamıyoruz. May May'da var mıydı ekipman? Var May May'da. Eşeğe öncelik ver. Gel buraya May May. Gel buraya. Vurdun onu tamam. May May nereye gidiyorsun? Hayır olsun. Gel buraya. Görevdesin kardeşim. Gel buraya. Görevdesin. Hiçbir şekilde kabul edilemez bir şey. Evet Connie gel sen de bunu al. Bu arkadaş ne alemde? May May onu bıraktın. Gel buraya. Hazırsın.
Yürü bakalım. Yürü bakalım, takip et. Avını takip edeceksin kardeşim. Kaç. Acil tehlikesi yokmuş. Gel buraya. Kırmızı gel, bunları al. May may gel buraya. Vur artık şunu. Tamam, çok güzel. Eşeği öldür. Bunu taşı. Yemek işine ben el atıyorum artık. Yeter. Bunların işle güçle alakaları yok. Sen bir yemeğini ye. Gene çıkacağız. 10 taneden bir tane mi yapıyorsun ya? Hakikaten 10 taneden bir tane yapıyor. Yiyecek sıkıntımızı çözdük gibi. Toptancı geldi. Ne satabiliriz? Şu parkaları falan satalım onlara ya. Bunları satarsak sıkıntımız ortadan kalkar diye düşünüyorum. May may yürü bakayım. Yok, bir anda o kadar odun vermeyelim. Sizden bir dişi bir erkek bizon alsak bir mantar. Bir tane kaz. Kumaş da vermeye gerek yok. Kumaş gömlek bunu satabilirim. Gömlekleri satalım. Yama deriyi satalım. Maymun derisi pantolon, indi derisi, bizon yünü pantolonu da satayım. Bizonları alırsak bizon yünü yapabiliriz. Abi ette de bizi gazlıyorlar ya resmen. Yani erkek kaz alayım. Almayayım ya da. Alayım mı? Almıyorum ya. 1250 mi? Abi bende odun ne kadar ya? 1254 tane var ya. Tamam şöyle yazsak. Eksi 500. Yine biraz para kalsa şöyle alsın. Tamam, et konusunda yapacak bir şey yok. Lan kazı da mı aldık? May may sen de bunu taşı. Alberto taşı. Abi bunlara gidemiyoruz ya. Şu an bak İran'ın çok sıkıntılıyız. Ben de görev yapmak istiyorum ama aşırı sıkıntılıyız yani. May may nerede? May may'la bir ava çıkıyoruz. Yani bu işi manuel olarak yapmak gerekiyor. Artık iyice bu yemek olayı çığırından çıktı yani. Bu yemek olayını ben kendi başıma halledeceğim. O gergedanlar gelmiş. Dikkat et, dikkat et. Vallahi bak basarsınız sıkıntı çıkar. Jack de artık yapmıyor yani. Jack'ten her şeyi alıyorum. Madenciliği de alıyorum Jack'ten. Jack çiftçi ve inşaat sektöründe devam edecek bundan sonra. Belki arada bir aşçılıkta yaptırırız. Biraz toparladı gibi de kendini. Evet, biraz toparladı gibi. Biraz değil, bayağı toparlamış. İyi toparladık. Güzel toparladık. Maymayla ben bir şeye çıkayım gene ya. Şurada bir kum faresi var. Yaklaşma lan. Oni. Nasıl yok ya? Burada yapılandırdım ben onu. Allah Allah. Kum fareleriyle olmuyormuş bizim işimiz. Tamam, şurada eşek var. Nereye kadar gideceğim? Bunda 3 saati var. Öldür bunu. Ya nasıl yapılandırılmış bir yer yok ya? Allah aşkına burası var işte. Tamam al yapıyorum. Al bir tane daha yapıyorum hadi. Buraya yapmıyorum. Gene aynı yerine yapıyorum hadi tamam. Allah Allah, yok diyor ya gene. Çok enteresan. Sanatın iyiydi değil mi? Zanaatın iyi değildi. Onicim seni zanaatkarlar odasından çağırıyorlar ya. Buraya bir tane kapı yapın. Aha bu da sakatlandı. 10 saat içinde gidecek bu da. Güzel bak, tuzaklar işe yarıyor. Tuzaklar işe yarıyor arkadaşlar. Tuzaklar 10 numara 5 yıldız. Bak anıyor. Bak bak bak. Libi anıyorlar ya. Vay be. Jack bir dur, şunu önce bir yık. Oradan rahat rahat geçin. Allah rızası için şunu biri yıkabilir mi ya? Oğlum her yer kan oldu. Hadi öleceksin öl lan. Bıçaklanma diyor. Ne bıçaklanmaz oğlum? Tuzağa bastı adam. Alberto kan temizlemeye yetiştiremiyor. Bak şimdi Puma gene geliyor. Puma gene geliyor. May may nerede? İki tane Puma saldırısı burada kavga çıkartırım. He artist. Gel bakalım sen buraya şimdi. Şunu bir al. Kırmızılım. Alamıyor musun ya? Arkadaş niye alamıyoruz ya? Pony süt aldı. Bir şeyler aldı. Tamam dur. Yine domuzu. Aha yine domuzunu vururum. Yine domuzunu avlamamız lazım ya.
Hadi vur artık. Çok iyisin. Abi ama böyle işin içine yani. Şimdi burada ver yer. Ha, burnun yüzünden olmuyor. Tamam, okey. Okey, şimdi olacak. Hadi taşı bakayım onu. Şu kısmı da hallettik mi? Bu tuzakmamız tamamıyla ortadan kalkmış olacak. İşi bitmiş olacak. Bu arkadaş öldü mü? Ölmüş. Güzel. Oni'cim buna direkt öncelik veriyorsun. Direkt direkt aferin oğlum. Aferin kızım benim. Aferin. İşte bu ya. Yemek sıkıntımızı ortadan kaldırdı ya Koni. Ebder Turumbolar gene geldi. Bunlar hep geliyorlar yılın bu mevsiminde. Şimdi şu kısmı şöyle yapacağız. Şuradan şöyle getireceğiz. Şuraya kadar kapatacağız. Şöyle. Şurayı şöyle. Emirlerden de şuraya kaz emri vereceğiz. Bir de şuraya kaz emri vereceğiz. Tabi buraya da kaz emri vereceğim. Daha sonra vereceğim. Şimdi şuradan bir kapı yapacağız. Şuradan da bir kapı yapacağız. Kimin ruhsal çöküşü var abi? Maymay'ın ruhsal çöküşü var mı? Burasını komple kapatabiliriz. Bir de şuradan kolon, çelik kolon yapacağız. Tam şuraya. Hastaneyi bitireceğiz şimdi. Şurayı da yapalım, açalım. İşi toparladık gibi arkadaşlar. Evet. Kolonimiz yine eski huzurlu günlerine geri döndü. Ufak tefek çok büyük şeyler yaptık. Belki yaşadık. Büyük şeyler yaşadık. Yani en önemli kolonistimizi kaybettik. Liv kendisi burada yatıyor gördüğünüz üzere. Ölmez herhalde. Değil mi? Ölmez. Ölmüyor. Bozulmuyor değil mi burada? 53 yaşında kendisi hayata gözlerini yumdu. Güzel, iyi seviyorlardı. Sevecendi, birbirlerini seviyorlardı ama yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince korumaya çalıştık kendisini. Güzel savaş verdi bizimle birlikte. İyi vakitler geçirdi. Güzel zamanlar geçirdi. Jack'in karısıydı. Olmadı yani, üzüldüm yani, o ölünce sıkıntı oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Elden bir şey gelmiyor. Puma'yı da onu katleden Puma'yı da biz burada tuzaklarımızda katlettik. Şuradaki tuzaklarımızda. Şurayı bitiremedik. Şurayı bitireceğiz. Arkasından şu kapılar yapılır. Kapılar yapıldıktan sonra da hatta şuraya şeylerini de koyayım da yapsınlar. Neredeydi? Güvenlikteydi. Çelik tuzaklar bu arada iyiymiş. Evet. Denemem iyi oldu. Taret de koyabiliyorum ama tarete şu an... Taretin menziline bak. Taretini dışarı mı kursak lan? Bakalım, göreceğiz. Tareti valla dışarı bile kurabilirim. Şuralara bile kurabilirim ha. Şurayı kapatıp şöyle şuradan. Ama bu sefer de lahit mi bozulacak? Şurası bizim ant mezar. Liv'in mezarı. Burada kendisi huzur içinde yatıyor. Jack ara sıra onu ziyarete gidiyor. Güzel bir ambiyans var orada. Tarlalarımıza birazcık şey gelmişti. Zeval geldi ama toparladık. Onun dışında başka bir şey yok. Bu bölümlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Umarım keyifli bir bölüm olmuştur. Görüşünceye dek esen kalın. Bay bay. Videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmazsanız 10 numara 5 yıldız olur. Görüşürüz.